Arkadaşlar, SENİNLE Çocuğa hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dövüş oyunu oynayacağız. Biliyorsunuz oynamıştık. Böyle bir şeydi. Ben bunu seçeceğim. Karakterim de Ken olsun. Dövüşçü kişi bu. Ben de Radi'deyim dedi. Arkadaşlar, şimdi bakalım kim kazanacak? Kim güçlü? Onu ölçelim. Ben gördüğünüz üzere kaptanım. Düşmanım da come on diyor. Let's run diyor. Hadi falan diyor. Hadi. Hadi yok et şimdi. Yok eder. Adam bilmediği şey yok ya. Of of. Lavlar içine verdi beni. Yeter daha, yeter yeter yeter. Of of of. Ne oldu be? Of of. Bize ateş fırlattı. Bu ne? Lavların içinde uyuyoruz şu an bildiğin. Adama bak. <laughs> O ne ya? Çok rahat bildiğin ya. Bitti bu kadar ha. Serinlemek için bildiğin. Evet. <laughs> Yok etmem boşa gitti. Oo. Adamın ayakları <laughs> ateş oldu. Yeter yeter. Of of. Buraya. Of, ay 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 ay. Of. Yaşasın. Bu sefer de ben yok ettim onu. Of. Ateşin içi ne elimizi koyuyoruz ya. Odama bak ya. Hayatını bununla kaybedersin. Valla. Elleri ateşten, ayakları neyden? Ellerini biliyoruz ama ayaklarını nereden bilmiyoruz. Baksana ayaklarından ateş fışkırıyor. Of! Lavdan bize aduket çekti. Ve ben yok ettim. Aa, ikimiz de düştük ama o yok oldu. <laughs>
Oğlum biri oynadı görür onu.
Acaba nereye oynasam? Buldum. Burayı değil. Evet burası. Aynen. Uçak yeri. Acaba hangi karakteri seçsem? Necalı'yı seçeceğim. Necalı. Adama bak ya. Ne kralı. Düşmanım yine Ken olsun. Bayağı güçlü. Adamın ellerinden ateş fışkırır ama ayaklarından ne fışkırır? İşte hover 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 hover. Come on. Let's run. Adama bak ya, kendini beğenmiş lan. Kim? Adam kendini beğeniyor. Ben bu arada bilmeyenler için ben şu kaslı olan, en çok kaslı olan, uzun saçlı olanım. Düşmanım da giyimli olan. Sanki hava çok sıcak da. Çıplağım ya. K'yi. Düşmana bak ya, yarısını yok edebilmişim. Rançıl. Tuşları öğrenmeye çalışıyorum bir yandan, bir yandan da yok etmeye çalışıyorum. Of of. Oo, saça bak saça. Saçım ateşlere döndü. Lavlar ise neye döndü? Lavlar benden korksun. Saça bak ya. Her yerim ateşli oldu. Adam kaplana döndü. Hayvan mısın, insan mısın, nesin be? Adam hem kutup ayısı hem insan. Aduket çekip duruyor bana. Adam şanslı valla. Uzaktan olduğum zaman aduket çekiyor. Yakında olduğum zaman da vurmak nedir bilmiyor. Hadi hadi. Oo, saçım ateş döndü. Çok heyecanlandım. Uf, kaplan olduğumda hiçbir şey olmuyor. Böyle olunca da. Çok sinirlendim.
<coughs> Ay ne oldu be? Aa, tek vuruştu. Yok oldum. Söyleyemedim.
Sıra bende.
Canvas. Ne yapayım ya? Ne yapayım valla.
Hadi gel bas.
Arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun.
Burada burada
Eğlendik. Bu oyunu bir daha oynadık. Eğlenceliydi. Vallahi düşmanın da neyse artık elinden alev fışkırıyor. Ayağından da su fışkırsın bari. Alevle su <laughs> işte anlamışsınızdır siz, zıt anlamlı şey ya. O yüzden yani vallahi adamın da güçlü çıktı. Ben güçsüz sanıyordum. Yok ederim sanıyordum. Adam güçlü çıktı. Neyse, bu videomuzdan bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oradaki zile benzeyen şeyi de basın. Videomuza haber alan ilk siz olun.